Başladı mı?
Evet babacığım başladı. Bugün Defne ve Gülce ile bir çerçeve yapmayı planlıyoruz. Bu çerçevenin içine de Defne ve Gülce'nin A4 kağıdına yaptığı resimleri koyacağız. Resimleri koyacağız. Şu sadece çerçeveyi görün diye bunu bu şekilde koydum. Bu çubukları Defne ile Gülce'ye vereceğim. Onlar da Gülce kırmızıya, Defne turuncuya boyayacak. Ben de yeşile boyayacağım. Farklı renklere boyayacağım. Sonra onları yanlarına yapıştıracağız. Bu çerçevenin şeklini oluşturacağız. Ön tarafına da şu pipetleri kesip yanlarına sırayla yapıştıracağız. Yandan içine bir kağıt konabilecek. Üzerine de bir ip silikonla yapıştıracağız. Asabilecek bir yere. Hem çerçeve onların ürünü olmuş olacak hem de içindeki resimler onların kendi ürünü olacak. Kullandığımız malzeme de marketlerde bulunuyor.
Kartonla mı yapacağız?
Hobi mağazalarında falan bulunuyor bu tahtalar. İkisinden de çok rahat temin edebilirsiniz.
Kartonla mı yapacağız?
Yok, karton kullanmayacağız. Sadece bunlar pipetler kullanacağız. Şimdi ben renkleri çocuklara vereyim. Onlar biraz
Pembe olur mu pembe?
Defne'ninkini yapalım önce.
Pembe olur mu?
Pembe olmuyor.
O zaman turuncu.
Çünkü beyaz lazım. Beyaz boyamız yok.
Beyaz alsaydık. Beyaz alsaydık.
Kırmızı benim. Kırmızı benim.
Evet, kırmızı senin babacığım. Ama ablanın rengini yapıyoruz. Turuncu oluşturacağız şimdi bakalım.
Biraz az mı koyduk kırmızı?
Özellikle az koydum.
Açık bir kırmızı.
Çünkü açık şey yapıyor. Rengi buluyor yani bak. Gördün mü? Turuncuya yaklaştı.
Kırmızılar az.
Biraz daha mı koyalım kırmızı?
Yok, kırmızılar az.
Turuncu oldu mu ne dersin?
Kırmızı oldu bence. Güzel oldu.
Bunu iyice karıştıracaksın işte böyle.
Şuraya. Şunu alsana. Bak görünmüyor galiba.
Evet. Silikon tabancamızı kenara alalım. Şu anda açmadık onu.
Çok heyecanlıyım.
Isınacak birazdan.
Evet. Sadece ön taraflarını ve yanlarını boyasan yeterli Defne. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça boyayacağız bunlardan. Bunların üçünü Defne'ye veriyorum. 3 tane Gülce'ye veriyorum. 2 tane bana kalıyor. Uzunlar
Makas alacağım.
da 3 tane boyamamız gerekiyor. Onlar da bende olacak. Ben biraz daha hızlı boyarım diye düşünüyorum.
Ben peçete alacağım. Şuraya peçete koyacağım.
Gülce'ye kırmızı veriyorlar çünkü çok kırmızı istedi. Hem de çok kırmızı verdik Gülce'ye.
Aa, çok oldu.
Evet.
Fırça vermeyeceğim mi bana?
Fırça da vereceğim sana.
Fırça benim.
Ah, bu fırça senin fırçan. Bunu böyle koyacağız. Ön tarafını burasını boyayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Gülce sen de bunun üstüne koy, boya.
Şu kısmı boyayacağız.
Bunun üstünde boya.
Hayır, hayır, kabın içine koyabilirsin. Buranın içine koyabilirsin. Başla babacığım. Yavaş yavaş boya babacığım.
Ben de yeşil yapmaya çalışacağım.
Burada benim.
Biraz mavi, biraz daha fazla sarıyla açık bir yeşil.
Baba dikkat dikkat yapıyorum ben.
Dikkatli dikkatli mi yapıyorsun? Aferin sana.
Hiç gidiyor ben.
Ay çok güzel oldu tahta.
Aferin benim kızım. Hepsini yapalım. Her yeri boyansın iyice, tamam mı?
Tamam.
Ben de yeşil yapacağım. Şu şekilde çok az bir mavi, üzerine sarı yaptık.
Baba bir şey diyeceğim.
Yeşili bulduk. Yani efendim babacığım.
Baba, bunun arkasına yeşil mi yapsak? Bunun diğer arkası.
Arkası çerçevenin arkasında kalacak. Biz bunu duvara asmayı planlıyoruz ya, arkasının çok bir rengi önemli değil.
Hı.
Sadece ön tarafını ve yanlarını böyle iyi boyadığından emin ol. İyi de karıştır ki her yeri aynı renk olsun. Evet.
Hani şu anlık aynı yani.
Bunu biraz daha açabilir miyiz?
Biraz koyu mu oldu?
Benimki biraz koyu. Senin turuncu çok güzel oldu ama.
Seninki. Aynen benimki biraz o güzel oldu.
Evet.
Seninki biraz koyu oldu.
Kat dikkat yapıyorum.
Evet. Kalp kalp mi yapıyor? Dikkatli dikkatli yapıyor. Ha, pardon.
Elim boyandı benim.
Önce çerçeve yapalım dedik. Sadece çerçeve yapalım dedik. Sonra çerçeveyi hani çok kullanmayacaklarını düşünerek A4 kağıtları da çok fazla resim yapıyorlar.
Ay, asla
Asabileceğimiz bir şey yapalım dedik.
Ben resim defterinde daha çok yapıyorum.
böyle arkasını dönecek ama dönmedi.
Tamam, şöyle yapabilirsin biliyor musun?
Ben daha çok resim defterinde yapıyorum.
Bir ucundan tutup böyle boyayabilirsin. Bak bununla böyle bak. Ben sana göstereyim. Bu şekilde boyayabilirsin.
Ben elimi yıkayayım.
Tamam.
Tamam mı? Bak böyle boyarsan, kenarlarını da bu şekilde boyarsın. Sonra bu kadar boyadıktan sonra bak elinin yeri kaldı ya. Onu da buraya bırakırsın. Bıraktığın yerde boyarsın. Bunu ben şimdi sana boyamış olayım. Yeni bir çubuk vereceğim. Bu yeni çubuğu sen boyayacaksın. Tamam mı babacığım? Al bakalım. Çok güzel oldu ama. Çok güzel yapmışsın. Şimdi tut böyle bir elinle.
Ben yaptım baba.
Tamam. Bu elini de boyaya batır, boya.
Güzel oldu mu?
Çok güzel olmuş babacığım. Bak sen de bu şekilde yapabilirsin. Al eline şeyi. Böyle boya. Tabii senin fırçan daha küçük.
Aynen.
Şöyle boyadın ya bak. Yanlarını da boyuyorsun.
Benim fırçam da çok.
Şöyle yanlarını da boyadıktan sonra bunu buraya koyuyorsun. Koyduğun yerde de kalan kısmını boyuyorsun. Gördün mü?
Benimki bak gayet güzel olmuş bence.
Evet, güzel oldu. Biraz daha hızlı yapabilirsin bu şekilde yani. Çok güzel olmuş. Şu şekilde yapıyoruz.
Aynen daha hızlı oluyor.
Hatta böyle arkasını bile boyayabilirim yani.
Ben daha hızlı.
Ay arkası bile boyanıyor benim. Böyle.
Evet.
İz kalmıyor hiç. Ben böyle.
İz de kalabilir babacığım. Bunlar önemli olan sizin Kendi yaptığınız bir şey olsun evimizde. Benim yaptığım çubuklar çok gözükmeyecek zaten.
Niye?
Çünkü arkada kalacak bunlar. Asıl pipetlerin rengi gözükecek ama pipetlerin aralarından gözükecek. Bazı pipetler biraz şeffaf. Aralarından gözükecek. Yeşilleri de mümkün olduğunca alta koyacağım. Sizin boyadığınız, sizin renkleriniz biraz daha güzel, daha önde duracaklar. Gözükenler sizin renkleriniz olacak yani daha çok. Bir de benim iki çubuk, şu uzun çubuklar gözükecek. Pipetlerin arkasında.
Uzun çubuklardan ben de boyayabilir miyim bitirince?
Birini boyayabilirsin. Birini sen boya, birini ben boyamış olayım. Gülce de çok güzel boyuyorsun. Aa, ne kadar güzel boyadın. Şimdi ben biraz yardımcı olayım mı sana?
Hı hı.
Şöyle ben tutayım, sen boya. Boya bakalım. Kenarlarını. Aferin sana. Şöyle bak şuradan şöyle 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 şöyle.
Hızlı oldu gerçekten de baba bak.
Evet.
Bitirdim diğerinde.
Güzel. Peçete fikrinde güzelmiş. Biz şeye koyarız dedik ama çok güzel boyamışsın Gülce.
Hmm.
Bir daha ben.
Evet, şimdi buraya koyalım. Sen o kalan kısmını boya. Burasını boya.
Kalın kalın sürüyor.
Tamam mı?
Kalın olur mu biraz? Kalın sürsek.
Sür sür kalın sürebilirsin. Problem yok. Fazla boya yaptık zaten.
Turuncu çok ışıl ışıl oldu.
Evet. Bunlar bu şekilde tamam gibi. Hatta ben arkalarını da boyayayım.
Arkadan da. Bir tane bana bıraktın mı uzun?
Uzun bıraktım. Özellikle bir tane sana bıraktım.
Baba bak.
Çok güzel. Şurayı da yap. Şuraları da yap. İyice her tarafına yaydır babacığım. Mükemmel. Gülce bu işi öğrendi.
Yaptım baba.
Aferin sana.
Bak baba.
Gördüm.
Elim boyandı hep.
Bir şey olmaz, yıkarız elimizi.
Bak. Oldu benim. Tırnağıma geldi.
Bravo. Bir şey olmaz, yıkanıyor.
Elim
Daha sonra yıkayabilirsin babacığım.
Hı.
Acele etme. Kuruyunca hatta daha güzel çıkıyor.
Verir misin? Verir misin?
Baba bak.
Verir misin?
Yaptım.
Çok güzel babacığım. Ah. Şimdi benim yeşiller bitti. Yeşilleri böyle koyuyorum kenara. Fırçamı da koyuyorum. Gülce'nin
Hızlandırmak için.
Hayır, Gülce bitirmiş zaten. Sadece ufak birkaç dokunuş yapıyoruz onunkilere de.
Dokunuş.
Kenarlarını falan yapalım. Şöyle hızlı bir şekilde.
Kenarlarını ben yapmayı unuttum. Baba yapar mı?
Şöyle birazcık kenarlarını yapalım Gülce'ninkini. Çok güzel olmuş Gülce.
Bak benimki de sonuncu oldu.
Evet. Gülce'ninki kırmızı oldu. Ablanınki turuncu oldu. Evet.
Renkleri karıştırma.
Evet.
Abla, renkleri böyle karıştıracağın zaman, bilmediğin zaman ablana söyleyebilirsin.
Aa, eline de abi.
Abla elime geldi. Ben sileceğim elimi babacığım.
<laughs>
Bir şey olmaz. Şimdi bu boya kısmımız bitti.
Ama sen eline getirmemeye çalış.
Bütün şeyleri boyadık. Elini sen elini sürme babacığım. Ben elimi süreyim, sen elini sürme. Boya kısmımız bitti.
Baba benim de kenarlarını boyar mısın? Bunu ben koysam.
Çubuklarımızı boyadık. Defne ve Gülce ile beraber. Gülce kırmızıları boyadı, Defne turuncuları boyadı. Ben de yeşillerini boyadım. Şimdi bunları birleştireceğiz. Çerçevemizin şurada gördüğünüz şekline, örneğe benzetmeye çalışacağız.
Örnek.
Silikon tabancamız daha ısınmamış.
Isınmış.
Daha ısınmamış, vermiyor. O zaman biz de ne yapalım? Çerçevenin ön tarafını süsleyeceğimiz pipetlerimiz var. Bu pipetleri keseceğiz.
Keselim.
Şöyle bir tane de bardak alıyorum buradan.
Makası da veriyorum.
Ver babacığım kız.
Baba, şöyle arkasını
Efendim kız.
Bence o boy yeter.
çevirir misin? Baba çevirir misin arkasını?
Evet çevirdim babacığım. Şunu bir keseyim önce babacığım. Çevirdim. Bir tane alayım şimdi oradan örnek. Hepsini aynı boyda yapmamız gerekiyor ya.
Niye aynı boyda olması gerekiyor?
Daha güzel durur şekil olarak. Yani biraz fazla almışım elime. Aşağı yukarı şöyle.
Aa, oldu. Bence bardakta şu kadar bu kadar yap. Orada bardağa göre yap.
Şöyle yapıyorum şu anda.
Tamam ben de şu kadar şöyle. Tamam aynen tamam. Her yeri sürdüm.
Evet. Bir bardağımız tamam. Göz kararı yapmaya da karar verdim.
Şu kadar, bu kadar.
Dur babacığım, babacığım bir dakika durur musun? Göz kararı kesiyorum böyle. Evet.
Tamam şöyle.
Elini çek, elini çek. Makas keskin. Koy içine. Silikonumuzu bu arada bayağı ısındı, akmaya başladı hatta.
Isınmış.
Şimdi yapabiliriz. Şöyle birazcık buraya, birazcık da yandakine koyuyoruz.
Damla mı yoksa böyle süreceğim?
Ben halledeceğim babacığım.
Biraz daha ısınacak o. İlk çubuğumuzu koyalım üstüne. Yapıştırdık bunu bu şekilde.
Kırmızı koysaydın keşke.
Aha.
Artık biraz geç kaldık onun için. İlkini yaptık.
Baba bak diğerini de yaptım ben.
Aferin sana. İkincisini de tam tersini yapıyorum. Simetrik olsun.
Arkasına da yaptım.
Nasıl?
Kırmızı yap.
Dur.
Baba bir de bir yasta da kırmızı.
Ay.
Turuncu yaptım. Şimdi kırmızı yapacağım ben.
Aferin sana. Aferin. Kendi üzerini boyamamaya dikkat et babacığım.
Şimdi turuncu yapacağım ben.
Evet şimdi.
Şimdi ben turuncu yapacağım. Şimdi ben baba turuncu yapacağım.
Tamam babacığım. Şu uçlarına birer nokta koyuyorum.
Turuncu yapacağım.
Sonra yanlarını yapıyorum.
Baba bak. Baba.
Efendim, efendim babacığım.
Baba bak.
Bakıyor ama şunu yapıştırmam gerek donmadan babacığım. Donarsa yapıştıramam artık.
Ay mahvolur.
Evet bak. Evet şimdi izliyorum seni babacığım. Ne istiyorsun güzel kızım?
Baba kırmızı boya istiyorum.
Var kırmızı boyamak. Bunların hepsi kırmızı babacığım.
Baba bak.
Bakıyorum.
Kırmızı boya istemiyorum da ben sadece bunu istiyorum.
Turuncu boya mı istiyorsun?
Evet, turuncu boya istiyorum.
Tamam babacığım, ver, alabilirsin turuncu boyayı da önüne. Şöyle değiştirelim yerlerini. Bu turuncudan devam edebilirsin.
Hı?
Sana bir de yeni çubuk vereyim mi?
Hayır.
Yeni çubuk istemiyor musun? Neyi boyayacaksın? Bunu mu boyayacaksın? Devam edeceksin.
Evet.
Tamam. Şimdilik çerçevemizin büyük çoğunluğu oluştu. Bir tane daha yapıştıracağız şimdi ortasına. Tam ortaya yapıştırıyoruz bunu da böyle. Bir tane de buraya.
Bak şöyle bir çubuk versene bana.
Başka bir çubuk verir misin ablası kardeşine?
Böyle mi?
Bak bunu çıkartacağım.
Hayır. Boyanmamış yeni çubuk istiyor Gülce.
Aşkım hangisi?
Ah.
Al bir tanesini. Bir tanesini ver.
Çıkart.
Ha, onu al.
Dur dur dur. Bir saniye bir saniye. Bu biraz sıcak bir malzeme. Dikkat etmemiz gerekiyor.
Bu.
Tamam babacığım, bırak onu öyle. Ver Defne. Al babacığım. Şimdi birazcık
Değil.
Ben şöyle şey yapabilir miyim?
Yapabilirsin. Çerçevemiz dışarıdan tamam gibi oldu.
Ha, donmak üzere bu.
Birazcık şuradan taştık.
Sıcak mı? Aa, sıcakmış.
Bir şey olmaz. Şöyle yapalım. Taşmasın. Üstte geldi ama problem değil, arkada kalacak kısmı. Şimdilik çerçevemizin şu şekilde kabası oluştu. Şimdi bunun ön tarafını da pipetlerle süsleyeceğiz.
Çok güzel. Benim şeyim.
Bir tane de ip bağlayacağız üst kısmına. Bir ince bir ip takacağız. Sonra çerçevemiz resim takmak için hazır olacak. Tabi birazcık güçlendirebiliriz şeyi silikon tabancasıyla iyi olur. Çünkü tüm kullandığımız malzemeler biraz ince malzemeler, dağılma ihtimali yüksek malzemeler. Şöyle destekliyorum sadece silikonla.
Ben de bunları...
Silikonla çalışırken de dikkat etmemiz gerekiyor. Çocuklarla sıcak olduğu için malzeme gerekli uyarı.
Ben dikkat ederim.
Evet, biz gerekli uyarıları yaptık çocuklarımıza. Babacığım kenara.
Ben kurumuşları böyle çıkartıyorum.
Tamam. Şimdi ellemiyorsun. Silikona dokunmak yok. Silikon sıcak. Elimiz yanabilir. Bunu böyle yaptıktan sonra geri kalan kısmını silikon tabancasıyla değil tutkalla yapacağız. Çünkü Gülce ve Defne'nin de katılmasını istiyorum buna. Yapıştırma işine. Boyamayı beraber yaptık. Sabitlemeyi silikon olduğu için ben tek yaptım. Şimdi tutkalı fırçayla süreceğim. Onlar da pipetleri yapıştıracak.
Aa! Getiriyorum pipetlere.
Pipetleri sırayla dizecekler.
Kalmamış.
Tamam, silikon kullanmayacağız zaten bundan sonra. Sadece tutkal ve pipet kullanacağız.
Bunu süreyim mi?
Bir şey yapman gerekmiyor şu an. Biraz bekleyeceğim.
Aa, hala turuncu. Turuncu mu?
Silikonu kurutmamız gerekiyor. Şimdi ben bunu çevireceğim çünkü. Kurumazsa alttaki kartona yapışabilir. Sonra çıkarırken bayağı bütün emeğimiz boşa gidebilir.
Yalnız hala turuncu bu.
Evet.
Fırça.
Çerçevemizi tamamladık. Şimdi son kısım kaldı. İki tarafına iki tane çubuk daha ekleyeceğim. Bu çubukları da eklemeden önce üzerlerine pipetleri yapıştıracağım. Bu şekilde yapıştırmam daha kolay olur dedim. En azından yanlarını bu şekilde yapacağım. Şu kısmı da üzerine yapmayı düşünüyorum. Birini ben yapacağım. Birini de Defne geldi. Defne'ye vereceğim. Defne yapacak. Şöyle yanlarına çubuklar koyuyorum ki şey olsun. Pipetler sağa sola kaymasın. Üzerine fırçayla tutkal süreceğim. Tutkalın üzerine pipetleri tek tek dizeceğiz. Şimdi fırçamızı alıyoruz. Tutkalı önceden koymuştum ben. Şöyle kalın bir tabaka halinde sürüyoruz tutkalı. Ahşap tutkalı kullanıyorum. Şöyle sürdüm. Bir baştan diğer başa kadar koydum.
Silikon bittiği için.
Silikon bittiği için değil de buna sen de yapacaksın ya, senin elini silikon yakabilir. Silikonla yapmaya çalışırsak bunu senin, sadece senin için geçer şey değil, ben de elimi yakabilirim yani.
Ha,
Silikon tehlikeli sıcak malzeme olduğu için böyle nokta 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 koyup üzerine bir şey yapıştırabilirsin ama böyle ince çalışacağın bir şeyde silikon zarar bir şey olmaz.
arkasına da geçti galiba.
Kaldıracağız. Şimdi bu şekilde yaptık. Üzerine ben bir tane yapayım. Sen de aynısını yapmaya çalış, tamam mı? Şöyle koyayım şunları da.
Tamam.
Şöyle yaklaştırıyorum iyice şeylere yanına. Çubukları. Şöyle seninkini de yaklaştıralım.
Niye öyle yaklaştırıyorsun?
Yuvarlanmasın sağa sola. Şöyle ondan sonra dizeceğim ben bunları. Renk şey yapmaya, renk sıralamasının bir önemi yok. İstediğin gibi sıralayabilirsin sen. Yalnız aynı renkten yan yana gelmezse iyi olur. Bak mesela iki tane kırmızı geldi. Çok güzel olmadı, durmadı yani.
Aynen göremiyorum.
İstersen dökelim onları şöyle.
Ben de yapmaya başlayayım mı?
Seçmek. Ha, başla başla. Seçmek daha kolay olur.
Buradan başlayayım.
Pipetler biraz kalın yaptık sanki. Biraz daha ince yapılabilirdi.
Bakar mısın? Buradan başlayayım.
Birazcık ileriden başlayabilirsin. Şöyle, şuradan.
Çok uzun olmuş bu.
Bir şey olmaz. Tak koy. Fazlasını olmazsa kuruduktan sonra keseriz ya da öyle kalır. Pipetleri daha düzgün kesebilirsiniz. Ben hızlı hızlı kestim geçtim. Önceden hazırlığınız olursa çocuklarla yaparken daha iyi olur. Yani pipetler hazır olur.
Ben örüntü gibi yapıyorum.
Olur. Ben de hiçbir şey yok. Aslında tam örüntü gibi yapma ki bende bir sıralı sistem yok. Senin örüntün ya da benim yaptığım şey sırıtabilir, yani kötü durabilir. Şimdi bunları böyle yapıyoruz. Arkadan da hafif bir
Mavi bana versin, mavi koymamışım.
pipetlerimiz az geldi düşündüğümden. Biraz daha kesmemiz gerekecek.
Örüntü yapmıyorum ben. Ya boyları çok şey olmuş.
Şekilsiz değil mi?
Hı.
Ben de pişman oldum ama bir kere kestim artık. Bir daha da ziyan etmek istemedim o diğer kalan pipetleri.
Hani az kaldı.
Yaptığım hatayı pipetlere çektirmek istemedim.
Hı.
Kullanırız böyle. İlk yaptığımız etkinliğimize, ocak etkinliğimize Gülce yanımızda yoktu. Sabah, akşam yaptık onu. Sabah Gülce'ye bıraktık. Ben işe gittim. Çok sevineceğini düşündüm. Sabah kalkıp böyle bir şey görünce, ocaklı altı fırınlı falan bir şey görünce çok sevineceğini düşündüm. Kızmış. Ne babamla biz beraber yapacaktık demiş. Kızmış, sevinememiş. İlginç bir çocuk.
Öyle.
Yani
Hazır gelmiş oyuncak.
oyuncaktansa o etkinliği benle yapmak daha onun için önemliymiş. Son kaldığımız yerden yanlarına pipetler ekledik. Üstlerine de pipeti kesip ekledik. Pipetleri yaptığımız bir hata, orantılı kesmemiştik. Siz biraz daha kısa ve aynı ölçüde keserseniz daha güzel bir görüntü elde edersiniz. Çocuklarınızın yaptığı resimleri içine koyabilirsiniz. Onların da hoşuna gidecektir zaten. Çerçevenin yapımında da çoğunu Gülce ve Defne yaptı zaten. Ben sadece yönlendirdim ve sıcak malzeme kullanıldığında el attım. Öyle söyleyeyim. Güzel bir çalışma oldu. Eğlendiler, yoruldular. İkisi de yatmaya gitti. Şimdi resmini çekip sizinle paylaşacağım.